Hocam, aylardır merak edilen, benim de merak ettiğim, en çok gelen soru dumping. Nedir bu dumping? Bir dumping sendromu varmış ve hastalar bununla alakalı bilmedikleri için ya da her başına gelen şeyin bunun olduğunu düşünebiliyorlar.
Dumping sendromu var, evet.
Tatlıyla bir alakası var mı? Kasılma mı? Ne tam olarak bir açıklayabilir miyiz önce bunu?
Yani şimdi şöyle, evet gerçekten dumping sendromu var Nazlı. Böyle rahatsızlık da verebilir. Dediğin doğru, bir yandan ameliyat olmuş kişinin bazı farklılıklar yaşaması doğal ama dumping sendromu diye bir şey ortada geziyor. Ben dumping sendromuyum diye düşünebilir. Bana bu şekilde sorular da geliyor.
Evet.
Şimdi evet, bunu açıklamak artık gerekiyor. Birincisi, dumping sendromu böyle erken ve geç dumping diye ikiye ayrılıyor. Ama bunları böyle tıbbi bilgi şeklinde anlatmanın bir alemi yok. Yani biz burada o şekilde formal tıp öğrencisi yetiştiriyormuş gibi bilgi vermiyoruz. Gerek de yok bence. Burada dumping sendromu ne yapıyor veya hangi problemler dumping olabilir onu söyleyeyim. Evet, birincisi bu işin şekerle alakası var. Şekerle neden alakası var bu işin? Çünkü şöyle ki biz normal koşullarda bir şeyler yiyoruz. Midemizde bu yediğimiz şeyler vakit geçiriyor. Hatta böyle kaba bilgi olarak verilebilir. 6 saat katılar midede duruyor. İşte yaklaşık 1-2 saat arasında sıvılar midede duruyor. Ve bunlar midede belli bir süre konakladıktan sonra aşağıya doğru gidiyorlar. Şimdi midede durdukları vakti de öyle boş boş geçirmiyorlar. Mide sindirimi başlatıyor. Ne yapıyor? Bazı asitlerle onların üzerine saldırıyor. Bu arada midenin kendi fonksiyonları var. Midenin böyle kendi planlı programlı akıcı kasılmaları var. Mide böyle baştan sona kasılarak gıdaları eziyor. İçeride onları böyle hırpalıyor, azaltıyor, küçültüyor falan filan. Hatta bunu böyle neredeyse çorbadan biraz daha koyu bir kıvama kadar mide kendi başına yapabiliyor. Tabii böyle çok aşırı lifli katı şeyler değil de bunlar. Yani normal bizim de biraz çiğnediğimizi varsayarsak pek yapmıyoruz ama öyle gıdaları bu şekilde işliyor mide. Bunları işliyor, hazırlıyor. Bu arada bir yandan asitle işlem görmüş oluyor gıdalar. Derken gıdalar belli bir noktaya getiriliyor. Ondan sonra midenin kapıları açılıyor ve aşağıya ilk önce 12 parmak bağırsağına, oradan da ince bağırsağın ilk kısımlarına gıdalar gitmeye, yürümeye başlıyorlar.
Şimdi bu sistemde bir hazırlık var. Bir planlama var. Yani ince bağırsağa giden gıdanın belli bir işlemden geçmesi söz konusu ve ince bağırsağın tolere edebileceği, rahat kaldırabileceği bir noktaya geliyor gıda. O şekilde ince bağırsağa gidiyor. Böylelikle tabii işlem alışılageldik şekliyle devam ediyor. Aslında vücut bunu biliyor, buna alışmış, bundan istiyor. Ama biz ne yapıyoruz derseniz, biz şimdi ameliyatta mideyi kesiyoruz, özellikle bypasslarda. Bu arada dumping genelde bypassların problemi. Özellikle bypasslarda mideyi kesiyoruz. Midenin içine girmiş olan gıdayı mide içerisinde belli bir süre beklemesine müsaade etmeden ince bağırsağa direkt olarak dokunabilmesine yol açıyoruz. Ve böylelikle biraz önce anlattığım o midedeki hazırlık süreci, asitle muhatap olmak, ezilmek, küçültülmek, bekletilmek, bunlar olmuyor. Ve dolayısıyla ince bağırsağa giden gıda eski sistemden farklı bir şekilde daha hızlı, daha yoğun, daha işlenmemiş şekilde ilerliyor. Ve ince bağırsağın mukoza dediğimiz o iç yüzüne aşırı miktardaki o şekerler yoğun haliyle, işlenmemiş haliyle dokunuyorlar. Ve bunu ince bağırsak bir tehdit olarak algılıyor. Ne yapabilir? İshale sebep olabilir. Tuvaletten hemen sonra ani ishaller olabilir. Ya da ince bağırsağa o yoğun şekerler girdiğinde ince bağırsağın ilk kısmından hızlıca emilirler. Kan şekeriniz yükselir. Bu şunu yapar. Bu normalde abartılı böyle şekerli yediğimizde de olur zaten. İşte kanınızda şeker yükselir, başınız böyle hafifçe döner, böyle baygınlık hissinin çok daha azı gibi düşünün. Birkaç saat içerisinde de, hatta daha da kısa sürebilir, şekeriniz düşmeye başlar. Çünkü bu aşırı şeker sunumuna, kana aşırı şeker sunumuna vücudumuz aşırı insülin üretimi olarak cevap verir ve bu şekerler insülinle eşleşemez. İnsülin fazla gelir, şekeriniz fazlaca düşer. Sonra dersiniz ki benim elim ayağım titriyor, kötü oldum, ben şekerli bir şey yiyeyim. İşte bu da kötü beslenmenin kısır döngüsünde var olan şeylerden biridir. Yani dumping sendromu açıkçası şunu yapar. Ameliyat olmuş bir kişide yemekten sonra rahatsızlıklara sebep olur. Ha peki bu kötü müdür? Sen bunu duymuşsundur, hastalara söylüyorum Nazlı.
Evet.
Yani dumping sendromu, hatta diyorum ki insanlara ben dumping sendromuyum ne yapacağız falan dediklerinde diyorum onu çok güzel. Ya çünkü dumping sendromu olmak bir noktada şunu getiriyor. Herkeste olmuyor bu arada, nadiren olan bir şey. Bir noktada şunu getiriyor size. Yani şekerli bir şey yediğinizde rahatsız oluyorsunuz. Hızlı yediğinizde rahatsız oluyorsunuz.
Ve bu sebeple de yavaş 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 beyninizde şu gelişiyor. Yani ben hızlı yememeliyim, şekerli yememeliyim. Peki gelin düşünelim, kilolu olan insanların çoğunun kilolu olma sebebi neydi? Hızlı yemekti, şekerli şeyler yemekti ve bundan rahatsız olmamaktı. Bize bu rahatsızlığı sağlayabilir dumping sendromu. Ya o sebeple evet dumping sendromu diye bir şey var. Böyle anlı şanlı anlatılır, uzun uzun orada burada anlatılır falan filan. Ama sonuç olarak ben sizin uzun dönem başarınıza odaklanıp da baktığımda eğer bu durum yavaş yemenizi gerektirecekse, şekerli şeyler yediğinizde rahatsız olmanızı getirecek ve sizi bunlardan uzak tutacaksa bence kötü bir şey sayılmaz. Ve o yüzden böyle biraz da şakayla karışık diyorum ki ya keşke herkese yapabilsek şu dumping sendromunu ama her zaman olmuyor. Kabaca dumping sendromu böyle bir şey. Hani size anlatırken kitabi bilgiden uzak durmaya ve böyle biraz daha hayatın içinde nasıl oluru anlatmaya çalıştım. Burada biliyorsunuz biz olaylara bu şekilde bakıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Biz videoya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.